Tüylü Mikrofon'dan herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü konumuz Diyanet İşleri Başkanı'nın yaptığı konuşma. Kendisi başımıza gelen doğal afetlerin, virüslerin, hastalıkların ve belaların eşcinseller ve zina edenler yüzünden olduğunu ima etti. Sürekli birilerini suçlamamız mı gerekiyor? Bir de olaya farklı bir açıdan bakalım. Eşcinsellik bir tercih değildir. Bulaşıcı da değildir. Ama yolsuzluk, rüşvet, makama hak edeni değil de kendinden olanı getirmek bulaşıcıdır ve pisliktir. Bunun deneyimini çok acı şekilde yaşadık ve hala yaşamaktayız. Asıl sinirlenmemiz gereken meseleler bu meseleler olması gerekirken siz eşcinselleri ve zina edenleri bu şekilde halka sunarsanız bu insanların başına bir şey geldiğinde sorumlusu siz olursunuz. Doğada maymundan aslana kadar tam 1500 küsür türün içinde eşcinsellik eğilimi olduğunu görmezden geliyorsunuz. Ağzınız dolu dolu zina edenler sapkınlardır, zina edenler cehennemde yanacak, zina edenler şöyledir böyledir diyorsunuz, öyle mi? Gerçekten buna mı inanıyorsunuz? O zaman sizin gibi düşünen insanlara bile neden kolaylık sağlamıyorsunuz? Madem zina bu kadar kötü bir şeyse evlenmek isteyenlerin önünü neden açmıyorsunuz? Evlenemeyen gençlerin sıkıntılarından haberiniz var mı? Onlara neden ev, eşya, düğün yardımı yapmıyorsunuz? Bir fon ayırmıyorsunuz? Madem öyle neden evlilik dışı ilişkiye bu insanları yönlendiriyorsunuz? Samimi misiniz? Genel evlerinde çalışan insanların %99'u aile içi ağır şiddet, tecavüz ve yoksulluk yüzünden oralarda çalışıyor. O insanları kurtarmak için ne yaptınız? Neden bu insanlara da fon ayırmıyorsunuz? Neden bu insanları günah keçisi ilan ediyorsunuz? Üstüne bir de bu genel evde çalışan insanlardan vergi alıyorsunuz. Maaşlarınızın içinde bile bu insanların verdiği vergi var. Konuştuklarınızın nereye gittiğinin farkında mısınız? Gerçekten samimi misiniz? Sizler sadece sorunlardan bahsediyorsunuz. Çözümlerden bahsetmiyorsunuz. Başlıklar atıyorsunuz ama detaylarla hiç ilgilenmiyorsunuz. Bu yaptıklarınız yüzünden halk kin, nefret ve ümitsizlik içine düşüyor. Madem bu kadar samimisiniz, neden Zeki Müren dinliyorsunuz? Neden Bülent Ersoy'u iftar sofralarına çağırıyorsunuz? Neden eşlerinizin kıyafetlerini Barbaros Şansal'a diktiriyorsunuz? Samimi değilsiniz. Vatandaşı birbirine düşman ediyorsunuz. Lütfen böyle yapmayın. Herkes benim gibi düşünmek zorunda değil. Herkes sizin gibi düşünmek ve yaşamak zorunda da değil. Toplumumuzun içindeki farklılıklara saygılı davranmak zorundayız. Bütün gelişmiş toplumlar bunu yapmışlardır. Buradan şunu da söylemek istiyorum. Arkadaşlar, Tüylü Mikrofon Facebook sayfasına, YouTube sayfasına, Instagram sayfasına, hatta benim şahsi Instagram sayfama küfür, hakaret, hatta tehdit mesajı atanlara diyorum ki arkadaşlar sizden korkmuyorum. Bunları yapmanız bizim röportaj yapmamıza veya konuşmamıza engel olmayacak. Bunu aklınıza sokun.
Sizden nefret de etmiyorum. Siz benden nefret ediyorsunuz ama ben sizden nefret de etmiyorum. Çünkü sizin hipnoz halinde olduğunuza inanıyorum. Beyninizi çalıştırmadığınıza inanıyorum. Lütfen beyninizi çalıştırın. Lütfen kindar ve öfkeli olmayın. Kin ve öfke hepimize zarar verir. Bugünkü sorumuz Diyanet İşleri Başkanı'nın yapmış olduğu bu çelişkili açıklamalar. Vatandaşımıza bu konularda ne düşündüğünü soracağız. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Buyurun izleyelim.
Vallahi bu konuda şey yok. Söylenecek çok şey var da bu kameralara söylenmiyor. Yani Allah'ın işi gücü yok da bunlarla mı uğraşıyor?
Allah'ın verdiği bir şey, bir şey diyemem. Allah öyle yaratmış onları. Ne diyebiliriz? Bence haksız. Allah öyle yaratmış.
Yani saçmalık olduğunu düşünüyorum. Kesinlikle saçmalık. Yani ona gelene kadar daha bir sürü şey var ki o zaman. Şimdiye kadar çoktan yok olmuş olmamız gerekiyor. <chuckles> Hiç kalmamamız gerekiyor yani toptan. İnanmıyorum, ben saçma buluyorum.
Talihsiz bir açıklama. Onlar kendilerine yakışan açıklamayı yaptılar açıkçası. Çok üzerine yorum yapılacak bir şey yok. İnsanlar bakın Ay'a 12 bin tane uydu yerleştiriyorlar. Elon Musk keza biliyorsunuz. Ve bizim yurdum insanı hala UFO arıyor gökyüzünde. Onlar kendilerine yakışan bir açıklama yapmışlar. Sürpriz değil. O zihniyetle devam etsin.
Ne alakası var? Böyle bir saçmalık olabilir mi? Her şey imtihansa niye çalıp çırpıyorlar? Niye kulak kıyıyorlar? Onlara bir şey olmuyor da, onlar yüzünden hiçbir şey olmuyor da bilimsel şekli olan hastalığı, koronavirüsü ona mı bağlıyorlar? Kendinin en fazla ayrılan bütçe Diyanet'e. Niçin camilerden İstiklal Marşı okutturmuyorlar? Niçin camileri ya da diğer dini yerleri açmıyorlar hastalara ya da ihtiyacı olana? Niçin? Her şeyi ona niye dine bağlıyorlar? Dini gerçekten olduğu gibi gerçek haliyle uygulansa zaten hiç bunların söylediklerinin hiçbir şey yok. Yine saçma, yine anlamsız söyledikleri. Böyle bir şey yok. Bu bilimsel bir olay. Belki virüs gerçekten bilimsel şekilde yayıldı ama bunun dinle ayrı yani ilgisi yok. Tabii ki sınavlarımız var ama böyle bir şey yok.
Şimdi Diyanet İşleri Başkanımız doğru söyledi. Şimdi bizim dini değerlerimizi, İslam değerlerimizi aykırı olan bir hareket. Tasvip etmiyorum.
Peki efendim, siz samimisiniz anladığım kadarıyla.
Abi çok samimi.
Peki bu insanlar samimi mi sözlerinde? Çünkü Bülent Ersoy'u iftar sofrasına çağırdı Tayyip Erdoğan.
O ayrı bir olay. Bakın, o Bülent Ersoy'u çağırması ayrı bir olay. Bu ayrı bir olay. Şimdi biz eşcinsele de iftara veririz. Eşcinselle otururum konuşurum, muhabbet ederim, istişare yaparım, briefing yaparım, saygı gösteririm, hürmet gösteririm. Ama tasvip etmem.
Peki sizce eşcinsellik bir tercih mi?
Evet.
Yani kadın erkek var ya ben erkeği mi seçiyorum diyor bu erkekler. Ya da kadınlar ya ben erkek istemiyorum kadınla takılacağım. Böyle mi söylüyorlar bunlar? Hiç empati yaptınız mı bir eşcinsele?
Doğuştan geldiği söyleniyor çünkü efendim.
Şimdi doğuştan geldi diye bir şey yok. Bu şimdi tamamen bir sapıklık. Hani bu ciddiyetsizlik, vasıfsızlık, insan değerlerinin ölçüsüzlüğüdür bu. Hani ölçüsüzlük diyorum ben. Şuur bozukluğu diyorum. Yani şuursuzluktur diye hitap ediyorum.
Çünkü adam diyor ki abi, bak birebir şunu diyor. Ben bir kadınla öpüştüğümde midem bulanıyor. Kadın da diyor ki ben bir erkekle öpüştüğümde midem bulanıyor. Yani bilimsel olarak midem bulanıyor. Şimdi düşünün. Bana dünyaları versinler, ben bir erkekle ilişkiye giremem abi. Canım istemez.
Aynen. Aynen.
Canım istemez. Yani istesem de parayla yapamam.
Aynen.
Bu adam bunu bedava yapıyor. Demek ki bu adamın içinden geliyor bu. Gibi bir şey gelmiyor mu aklına?
Ben şunu söyleyeyim. Mutlaka mutlaka edep olayı zayıflığı var. Ayağı olayı zayıflığı var. Aile ve anne baba bunu eğitmemiş. Zayıflık var. Ben diyorum ki amel zayıflığı diyorum bu. Allah'ın verdiği amel zayıflığı. İnsan noksanlığı. Hani şimdi o zaman mutlaka, mutlaka, mutlaka.
Peki düzelebilirler mi efendim? Mesela size göre bu bir bozukluksa bir eşcinsel dese ki ben tövbe ettim, namaza başladım, edep haya oldu.
Evet, evet.
Kadınlardan hoşlanmaya başlar mı o süreçten sonra?
Kesinlikle. Tövbe etsin yeter. Hani istesin ki insan fıtratı tövbe ettiği takdirde Rabbim Allah-u Teala ona bütün sevgiyi ve saygıyı, hürmeti gösterecektir. Çünkü Allah-u Teala bütün insanları seviyor. Allah zaten o insanı da Allah yarattı. O canlıyı da hani Allah onu canlı olarak, kul olarak yarattı. Mutlaka önce insan istemesi lazım.
Şimdi zina edenler konusunu sizle birazcık tartışmak istiyorum.
Evet.
Şimdi gençler zina ediyorlar.
Evet.
Evlenemiyorlar. Evlenmeleri için niye devletimiz teşvik etmiyor da zina kötüdür deyip kesiyor? Bir ev yardımı, bir düğün yardımı olsa daha iyi olmaz mı? Yani önemli olan sorunu söylemek değil, çözmek. Önemli değil mi efendim?
Şimdi bir kere gençlerimiz, şimdi şu an 1+1 evler hep zina için yapılmış bir evlerdir.
Evet. Evet.
Bir artı, hani bizim aile kökenimizde, bizim şuurumuzda, bizim mantığımızda, bizim düşünce yapımızda, aile kavramımızda 1+1 ev, çocuk 20 yaşında geldiği zaman, 18 yaşında geldiği zaman ayrılıyor gidiyor, tek başına yaşamak istiyor. Ben de özgürüm, özgür takılmak istiyorum. Hani böyle bir kavram olmaz. Bu yanlış bir olaydır.
Evet, dediğimi tam anlayın efendim. Diyorum ki bu söyledikleriniz kötü olarak kabul edelim.
Evet. Evet.
Eyvallah. Diyorum ki bu insanların evlenmesine niye vesile olunmuyor? Yani sorun söylemekle, konuşulmakla çözülmüyor.
Şimdi vesile olacak.
Sizce olunuyor mu?
Aile olarak, evet, anne baba olarak söylüyoruz gençlere. Diyoruz ki evlenelim, evlendirelim. Çalışın, işine sahip çıkın, iş yuva kurun diyoruz. Gençlere söylüyoruz. Ama gençler şu an benim işim yok, gücüm yok, şu an istemiyorum.
Tabii işsizlik de var bu arada biliyorsunuz.
İşsizlik var diyor, param yok diyor, niye evleneceğim diyor. Ben diyor şu an ben free takılmak istiyorum diyor. Ben özgür takılmak istiyorum. Ben diyor bu hayatı seçmiyorum. Ben de evlilik istemiyorum diyor. Bunu kızı da söylüyor, erkeği de söylüyor.
Yani burada gençlerimiz biraz haklı değil mi efendim? Yani evlenenlerin maddi sıkıntılarını ve bu maddi sıkıntılar yüzünden şiddet, boşanmaları gördüğünde insanın bilinci Bu defa öyle çalışmıyor mu? Ya ben bu belaları çekeceğime o zaman evlenmeyeyim gibi bir düşünce doğuyor gençlerin içinde. Ekonomik sıkıntıdan dolayı olmuyor mu efendim biraz bunlar?
Hayır, bir kere insan fıtratında, insan şuurunda yani insanlar bir kere iyi düşünemiyor. Hani kalp gözü açık değil bu insanların. Yani iyi düşünemiyorlar. Ruhen düşünemiyorlar. Hep vasıfsız düşünüyorlar.
Yani şöyle mi düşünmeleri lazım?
Özentilik düşünüyorlar. Evet.
Ben evleneyim, Allah rızkıma benim kefildir. Böyle mi düşünmesi lazım?
Önce çok çalışacak. Çalışmayı sevmiyorlar. Gençler çalışmayı sevmiyor. Yani gençler yuva kurmasını istemiyor. Sorumluluk almak istemiyorlar. Çalışmak istemiyorlar. Tembel gençler. Hep şu an ama bunu biz kendi toplum olarak kendimiz yaptık. Anne baba olarak kendimiz yaptık.
Bu nasıl düzelir?
Aman bu nasıl düzelir?
Çözümünü
Bu işin çözümü çok çalışmak, çok çalışmak, edep ve edebi oluşturmak. Aile içindeki edebi oluşturmak.
Cenab-ı Allah seni yani şey yaparken, yaratırken senin alnına bir tane şey yazdı. Yani senin geleceğin alnında. Senin elinde olmayan şeyler bunlar. Adam affedersin erkek askerliğini yapmış gelmiş, dalgayı kesmiş olmuş kadın. Sen buna şimdi sen naletleyebilir misin? O bizim dinimize yasak. Öyle bir dünya yok. Onu bir başkası şeyini yapamaz. Yani yorumunu yapamaz onun hakkında. Şimdi sen insani bir şekilde öldün. Öldün. Seni kalkıp adam alkol alıyorsun diye seni boy abdestini seni güzelce yıkayıp, definleyip, kefinleyip öteki dünyaya seni gönderme zorunluluğu var. Gönderecek de. Bırak o vatandaşla kendi arasında, Allah arasında olan şeyi onunla kendi arasında şey yapsın. Sen gereken insanlığını, gereken kişiliğini, olması gerekeni yap, gerisine karışma. Ben böyle biliyorum. Ve böylesi de olması gereken şey. Bak ben
bir arada barış içinde yaşayabiliriz bu şekilde düşün.
mutlaka, mutlaka şöyle sana söyleyeyim. Ben takside çalışıyorum. 30 sene memuriyet hayatım var benim. Ben PTT'den emekliyim. 9 Eylül Üniversitesi'nin orada şey var. Önüne doğru iki tane travesti geliyor. El ettiler. Ben aldım arabamı. Amca diyor, bizim hakkımızda ne düşünüyorsun? Ben sizin hakkınızda bir şey düşünemem diyor. Yaradan biliyor. Allah'la senin aranda. Yalnız olmasaymış iyi işi iyiymiş. İyi bir şeymiş ama senin anla onu yazmış Cenab-ı Allah. Onu sen göreceksin. Bunlar kaderden kaçılmaz. Bu bir kaderdir. Aldım götürdüm. Vay dedi. Bize dedi kötü gözle bakıyor dedi amca dedi. Vallahi dedim sizin ne yaptığınız beni ilgilendirmez. Önemli olan ne dedim? Sizin insanlığınız, kişiliğiniz benim için. <clears throat> Ben sizi götürürüm. Hizmetimi veririm. Paramı da aslan gibi alırım.
Takside mi oluyor bu konuşma?
Taksit oluyor. Şimdi ben onlara desem ki ben sizi tasnif etmiyorum. Sizi sevmiyorum desem. Ne yapacak bana o adamlar?
Öfke duyacak ve tartışma çıkacak. Nefret.
Beni artık düşman olacağım onlarla beraber. Sonra beni ilgilendirmez ki. Ben bakıyorum ekmeğime.
Eşcinsellerin psikolojisi, zina edenlerin neden zina ettiği, inançlı insanlar tarafından buna çözüm üretilmesi gerekiyor madem öyleyse.
Şimdi bir kadın çocuklarını, çocuğu var o kadının.
Sorunu söylemek çünkü hiçbir şey ifade etmiyor.
O kadın bedenini satıp gidip o çocuklara bir gelecek sağlamak için uğraşıyorsa ben çok şeyler gördüm.
Evet evet.
Bak gitti erkeklerle yattı.
Evet, doğru söylüyorsun.
Kızını hakim yaptı. Oğlunu bilmem ne yaptı.
Efendim bakın, o duruma düşen insanların %90 küsürü aile içi ağır şiddet, tecavüz ve yoksulluk için o hallere düşüyorlar. Madem o kadar samimiyseniz biz de diyoruz ki onlara fon ayırın, normal hayata entegre edin. Yani onlara tukaka diyerek, onları suçlayarak bir şey elde edemeyeceğiz.
Avrupa ülkesinde, bak Avrupa ülkesinin ben bu kanunlarına gıpta ediyorum. Neden? Benim babam 1969'da Almanya'ya gitti. 5 sene çalıştı, bıraktı geldi. Ben 15 sene sonra Alman Kinderkasse'ye Türkçe dilekçe yazdım. Değerli kardeşim, bu adamlar benim ne yapmak istediğimi öğrenmesi için, yani ne istediğini benden öğrenmek için götürüyor bunu Almanca'ya tercüme ediyor. Ve gidiyor, geziyor. Nerede çalıştın? Oradan oradan hepsini toplayıp getiriyor. Bana o zamanın parası 4000 lira hesabıma, benim banka hesabıma gönderdi. Bunu ben Türkiye Cumhuriyeti'nde yapamam. Yapmaz bana çünkü, vermez yani çünkü. 10 sene 15 sene geçtim üstüne lap elini koyar. Bu adamlar gavur değil. Gavur bizim insanlarımız burada. Bak bir ekmeğe, affedersin çok özür dilerim konuşuyorum. Yatağa yatırıp da cinsel ilişki yaptığı kadına namussuz düşünüyorsa o insanın Allah belasını versin.
Haramdır. Hristiyan'da da haramdır, Ermeni'de de haramdır, şeyde de her türlü haram. Bunun çıkışı yolu yok.
Peki başımıza gelen bu belalar, musibetler vesile oluyor mudur bu yapılanlar?
Yapılıyor. Vesile oluyor. Olabiliyor. Allah'ın yanında taş yoktur ki. Mutlaka ya bir yerlerden ülkeler hepsi savaş esnasında girmişti. Niye hiçbir ülkede savaş yok şimdi? Neden o savaş durdu? Nereden o mermi? Nerede mermiler? Nerede uçaklar? Nerede Trump? Nerede Rusya? Herkes kenara çekildi. Çünkü kendi Allah bir bela verdi. O belayla uğraşıyorlar şimdi. Kendi işlerinde. Herkes silahını gelmiş burada Filistin'de, Irak'ta, Suriye'de, orada burada deniyor.
O zaman bu belayı Allah Müslümanlara yapıldı diye gönderdiyse bu beladan sonra Müslümanlar aydınlığa çıkar mı abi?
Müslümanlar her zaman aydınlığa çıkar.
Çünkü Müslüman ülkelerin şu anda durumu belli ya abi.
Her zaman aydınlığa. Müslüman ülkeler aynı öyle.
Fakirlik var, sömürülüyorlar.
Ben başta önce bunu söyleyeyim. Ben Arap'ım.
Suudi Arabistan.
Ben Arap'ım Mardin. Yerli Arap'ım ama Arap'ın çoğu da haindir. Araplar haindir. Bunu da açık açık söylüyorum. Başta Suudi Arabistan olmak üzere.
Yani, başımıza gelen musibetlerle ilgili insanların, hani, kendi içine dönüp de bazı sorgulamalarda bulunması gerektiğini düşünüyorum ama bu kalkıp da, hani, birilerini suçlayarak, birilerini yaftalayarak çözüme ulaştırılabilecek bir nokta değil yani. Herkesin sonuç itibariyle bu yaşanan süreçten edinmesi gereken tecrübeler var. Bunlarla ilgili insanların kendi deneyimlerini içlerinde hissedip ona göre bir belki bundan sonraki hayatlarında buna göre bir yön çizmeleri gerekiyor olabilir. Ama bu dediğim gibi birilerini illa bir şeyle yaftalamanın veya onları bu işin müsebbibiymiş gibi göstermenin anlamı yok. Ona bakacak olursak dünyada oraya gelmeden önce pek çok haksızlıklar, pek çok hani artık dillendirmekte belki rahatsızlık duyacağımız durumlarla karşılaşıyoruz. Hani bunlar şey değil ya, bana sadece bir güruha has bir şeymiş olduğunu düşünmüyorum ben. Bu yaşadığımız, topluca yaşadığımız bir şey olduğuna göre hepimizin bunda bir katkısı vardır. Benim yaptığım bir yanlışın da bir katkısı vardır. Diğerinin de yaptığı bir katkı vardır mutlaka. Burada kalkıp da sadece suçu bir güruha atıp da efendime söyleyeyim öbürleri kendini temize çıkarmanın bir anlamı olmadığını düşünüyorum ben.
Bilimsel olarak herhangi bir açıklaması olduğunu düşünmüyorum. Ya yani, söylenmiş olmak için söylenmiş sözlerdir bence sadece. Yoksa içinde bulunduğumuz durumla ilgili olarak çok açıklayıcı bir şey olduğunu düşünmüyorum. Hurafe bir kafa.
Diyanet İşleri Başkanlığı şu an benim gözümde boş bir kurumdur. Verilmesi gerekenler bunlar değil, bu şeyler değil. Diyanet İşleri'nin daha çok bu işlere el atması, daha çok mağdur olan insanlara yardım yapması ki kendisinin Mercedes olayında zaten bellidir.
Ben bu tarz şeylere cevap vermek istemiyorum çünkü hoşlandığım bir konuşma biçimi değil. Duymak istediğim şeyler bunlar değil.
Ha, yani benim görüşüm şöyle, ben her fikre saygı duyan bir insanım. Hani herkesin kendine göre bir fikri vardır. Şimdi o adam onu seçmiş, ben bir şey diyemem. Şimdi Allah ne kadar takar bunu? Bilmiyorum. Şimdi çok saçma geliyor bana gerçekten. Hani düşünceleri. Yok eşcinsellik çoğaldı, yok bundan böyle oldu, şundan şöyle oldu. Saçma saçma düşüncelere sahipler.
Mesela size göre eşcinsellik bir tercih midir? Yani insan "Ya erkek istiyorum, kadın istiyorum." Tercih edebilir mi mesela böyle büyük bir şeyi? Yoksa doğuştan gelen bir şey midir sizce?
Yani aslında <laughs> yaşamadan bilemezsin. Yani ne düşünüyorlar? Hiç bilmiyorum gerçekten eşcinsellik. Atıyorum erkeksin. Eşcinsel olacağım diyorsun. Nasıl oluyorlar ben hiç bilmiyorum. Hani bana göre gerçekten aradayım. Hani tercih diye düşünüyorum ben. Yani bilmiyorum. Hormonal de olabilir. Hani aradayım.
Valla kendi şahsi düşüncesi ama tabii ki toplum da biraz dejenere oldu yani. Farkındaysanız yani biraz gerçekten eski toplum değiliz. Biraz daha güzel olabilir. Şimdi toplumun tabii ki en büyük özelliği her şeyin başı eğitim. Eğitim, ekonomi. Toplumu ilgilendiren bireyleri bizi şahsi ilgilendiren iyi eğitim. Toplumun binanın temeli biliyorsunuz.
Temel sağlam olsa bina da sağlam olur. Onun için eğitim tabii ki birinci öncelik. Ama
Size göre bu hastalıkları Allah bize zina edenler yüzünden verir mi?
ya bu farklı bir konu ya. Şimdi hepimiz sabah kalkıyoruz, Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Ama tabii ki ben batıl inanç gibi algılamayalım biraz da yani bunu. Yani biraz teknoloji çok gelişti, hastalıklar çıktı, çoğaldı falan. Ama yani bir şey diyemeyeceğim bu konu hakkında. <laughs> Sağ ol, teşekkür ederim.